Sen de kim olduğunu anladın.
Yani.
Müslüm Gürses. Böyle iki devi de yan yana getirmek yani bu akşam çok şanslıyız.
Bu da bizden. Böyle hediye gibi.
Öyle mi? Bir de hediye.
Evet.
Bana hediye.
Aç bakalım Ferdi abi ne çıkacak.
Açayım bakayım, evet. Nasıl?
Ben de en çok buna içerliyorum.
Nasılsın? İyi misin?
Gelen konuklar konağa hediye getiriyor, bana getirmiyorlar.
İyiyim, sen nasılsın?
Alsın dur bakalım. Bir dahakine bize de getirirler.
Abi.
Oo! <laughs> Spor yok. Ayrıca bu arada hemen Ferdi abi hediyesine bakarken dün akşam Şampiyonlar Ligi'ne devam eder.
Galatasaraylı olduğunu biliyordum.
Sen de Galatasaraylısın.
Ben de Galatasaraylıyım.
Ben de.
Evet, sağ ol. Evet, çok teşekkürler.
Dün akşam Şampiyonlar Ligi'ne devam eden Galatasaray'ımızı UEFA'da yolunu inşallah açık olacak Fenerbahçe'mize. Bu akşam UEFA'da devam edecek olan Trabzonspor'umuza, Kayserispor'umuza, Beşiktaş'ımıza hep beraber bütün kalbimizle teşekkür ediyoruz, başarılar diliyoruz. Onlar puan alacak ki Türkiye'nin puanını yükselsin.
Şiddetsiz, kavgasız, küfürsüz ligler istiyoruz, gençler istiyoruz.
Küfürsüz.
Lütfen.
Abi.
Şimdi hazır Müslüm abi gelmişken bir şarkı dinleyelim. Bir merhaba şarkısı Müslüm abiden. Ondan sonra da reklama gireceğiz. Sıkıştırıyorlar beni reklam reklam diye ama benim çok sevdiğim şarkılar.
Ondan önce ben senin programın hayırlı olsun diyorum.
Abi Allah razı olsun.
Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Seyirciyi yakalayan bir program arz ediyorsun.
Sen oradan öpeyim mi? Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Başarın daim olsun. Zaten sen her dalda başarılısın.
Allah razı olsun abi. Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Ben senden bir şarkı rica etsem. Yaprak düşmez.
Yaprak düşmez. Evet.
Tanrı.